Merhaba sevgili medya izleyicileri. Bugün ilginç bir konuyu konuşacağız. Niye ilginç bir konuyu konuşacağız? Cumhuriyet Halk Partisi'nin bölgeyle ilgili kurduğu doğu masasından sonra bölgeye Cumhuriyet Halk Partisi'nden katılımlar oldu ama bu dikkat çeken, kamuoyunun da yakından takip ettiği dikkat çeken katılımlarda aşiretler de ön plana çıktı. Hakkari'de özellikle Diri aşireti ondan önce yine Van'da başka bir aşiret, bölgede etkili olan bir aşireti lideri. Gerçi aynı aşireti lideri daha önce HDP'de de AK Parti'de de siyaset yapmışlardı. Oradan ayrıldıktan sonra şimdi CHP'ye geçtiler. Şimdi bugün bu konuyu konuşacağız. Yani CHP'nin aşiretlere ilgisi mi var? Yoksa aşiretlerin mi CHP ilgisi var? Çünkü aşiretler bölgede bugüne kadar bildiğimiz kadarıyla hep sağ partilere destek vermişlerdi, oy vermişlerdi bugüne kadar. Bu konuyu konuşacağız. Kiminle konuşacağız? Kendisiyle uzun süredir görüşemediğim bir dostumuzla konuşacağız. Siyaset bilinci ve sosyolog Profesör Doktor Ahmet Özel hocamızla konuşacağız. Hocam merhaba, hoş geldiniz. Merhaba, hoş bulduk Ferit'cim. Ee, hocam yayınımıza katıldığınız için teşekkür ederim. Dediğim gibi uzun bir süredir, yaklaşık 25-30 yıldır ilk defa görüşüyoruz sizinle. Ee, Ahmet Hocam daha önce Diyarbakır'da GAP Belediyeler Birliği Genel Sekreterliği yaptığı için bölgeyi de çok yakından bilen bir e, sosyolog ve siyaset bilimci. Hocam öncelikle şunu soracağım. Bu bu duruma baktığımız zaman, CHP'nin mi aşiretlere ilgisi var bu dönemde yoksa aşiretler mi CHP ilgi duymaya başladı? Öncelikle onu sorayım. Sanırım fonksiyonel bir ilişki. Ee, aşiretlerin CHP'ye il ihtiyacı var. Çünkü e, belli ki bir iktidar değişikliği yaşanacak. Bu CHP'ye geçen aşiretler daha önce iktidarla ilişkilenen hatta iktidarın örgütlediği zaman zaman aşiretler toplantısı, kadim aşiretler toplantısı gibi toplantılarla bir araya getirdiği e, aşiretler e, veya aşiret olduğunu iddia eden ya da aşiret lideri olduğunu iddia eden demin siz bahsettiniz o bir aşiret reisliği aşiret liderliği söz konusu değil. Onlar biraz yanlış bilgiler biraz sonra onlara e, değinmek isterim. Ee, bir çeşit e, bir dokunulmazlık e, zırhı arayışı bu. E, her dönem işte iktidarların yanında olma isteği, iktidardan pay alma isteği, e, kendilerini güvenceye alma isteği, aşiretleri bu yöne doğru sevk ediyor. CHP'nin de e, anlaşıldığı kadarıyla böyle bir isteği, böyle bir yönelimi var. CHP de bölgede şimdiye kadar bir anlamda yoktu. Yani yüzde bir iki civarında oy alıyordu bu önemli illerde. Şimdi bir iktidar değişikliğiyle muhalefet bir psikolojik üstünlük elde etti. Bunu daha diri tutmak, daha yükseltmek istiyor. Hem işte AKP'ye karşı Bakın işte akın akın bize geçiyorlar her tarafta Doğu Güneydoğu'da aşiretler temelinde örgütlü ve aşiretler birer oy deposu onlar da bize geçiyor. Biz büyüyoruz yükseliyoruz mesajı vermek için böyle bir girişime bir anlamda ön açıyor, kucak açıyor. Dolayısıyla her iki tarafın da böyle bir isteği olduğu anlaşılıyor diyebilirim bu sorunuza cevap olarak. Peki hocam e, bazen, e, sen, e, medyada yer aldıktan sonra şunu gördük e, sanki bazı CHP'lerde bu biraz rahatsızlık yaratmış. Bu CHP içerisinde bir rahatsızlığa yol açabilir mi? Yani bu aşiretle ilişki, aşiretlerin CHP'de e, CHP'nin zırhına CHP ile o zırha dokunulmazlık istemesi gibi durumlar. Evet, bunun birkaç tane e, olumsuz e, yansıması olduğunu söyleyebilirim. Benim de yapmış olduğum gözlemlerime göre daha önce ben bir Van'da uzun bir süre bulundum. Orada bir iki konferans e, verdim. Zaten biliyorsunuz Van'lıyım. E, sonra Ağrı'da bulundum. Sonra Diyarbakır'a geçtim. Bölgeyi de zaten yakın en biliyorum. E, Batı'yı da biliyorum. Ankara, İstanbul'a da sık sık gidiyorum. Dolayısıyla masanın iki tarafıyla ilgili de bir takım e, olumsuz yansımalar e, veya rahatsızlık da diyebileceğimiz yansımalardan söz edilebilir. Birincisi şu, bir kere yıllardır bölgede politika yapan bir CHP tabanı var, az da olsa. Bunlar en zor koşullarda partiye sahip çıkmış idiler. o dönem CHP'ye veya CHP'lere selam vermek bile çok zor bir durum iken Oradaki işte örgütleri açık tutmak il örgütlerini ilçe şey örgütlerini açık tutan bir kesim vardı. Bu kesim şöyle bir düşünceye sahip oldu. Ya 20 yıldır bunlar zaten iktidardan işte nemalandılar, İktidarın nimetlerinden faydalandılar. Şimdi iktidar değişikliği oluyor birden bire bu sefer de işte gelen iktidarla birlikte olmak istiyorlar. Bizim o zaman 20 yıldır 30 yıldır burada vermiş olduğumuz çaba bir anlamda görülmüyor. Hatta göz ardı ediliyor ve bunlara yer ve değer veriliyor. Hatta şöyle bir algı da var. Bu doğru yanlış bir bilgiye sahip olduğum için değil ama algı bu. E bu aşiretler aşiret reisi olduğunu iddia edenler bir partiye geçtikleri zaman bir pazarlık yapmadan, bir beklenti olmadan, bir şey almadan geçmeleri söz konusu olmadığına göre ki o geçenler de ister istemez kendi etrafına, e, kendi etrafını diri tutmak, kendine bağlı tutabilmek için bu türden söylemlerde, telkinlerde bulunuyor ister istemez. Söz almamışsa bile ben söz aldım işte birinci sıradan milletvekili e, adayı olacağım falan o da kendi etrafının kendisiyle birlikte hareket etmesini sağlamak için. Bu da e, örgüte emek vermiş kesimlerde bir rahatsızlığa neden e, oluyor. Bu bir. Bir de işin e, batıdaki tarafı var, e, onun da iki vecihesi var. Bir tanesi şudur, e, siyaset aslında ilerici bir kurum değil mi? E, siyasal ve sosyal, kültürel, e, ekonomik ilişkileri değiştirmeyi vaat eden bir e, etkinlik ve bir icra e, mekanizması. E, şimdi Doğu Güneydoğu ile ilgili baktığımız zaman, Cumhuriyet'in ilk yıllarından beri e, bu yapıda bir dengesizlik söz konusu. E, bir tarafta kalkınmada ayrıcalıklı bölgeler var. Marmara, Akdeniz, Ege gibi bölgeler. E, ülkenin sanayisinin yüzde altmışı, yetmişi buralarda birikmiş. Nüfus buralarda işte efendime söyleyeyim birikiyor. E, bu... Hem doğru değil, hem adil değil. Zaten doğru olmadığı bu e, İstanbul depremiyle, Marmara depremiyle ortaya çıkmış olduğu, stratejik bir yanlış olduğu e, anlaşıldı. Adil de değil, o zaman diğer bölgeleri ayağa kaldırmak mümkün değil. Şimdi bu bölgelerin başında da Doğu, Güneydoğu geliyor. İç, iç Anadolu, Karadeniz'i de bunlara ekleyebiliriz. Fakat... Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki ekonomik geriliği besleyen başka unsurlar da var. Bunlardan birisi de gelenekçi yapılardır. Bu gelenekçi yapıların içinde aşiretsel üretim ilişkileri de söz konusudur, sevgili Ferit. Siyasetin görevi bunları dönüştürmektir. Yani zapturatta alarak zorla değil, kendi iş dinamikleriyle değiştirmek ve ileri götürmek ülkenin doğusuyla batısı arasındaki bu dengesizliği, bu kalkınmışlık farkını ortadan kaldırabilmektir ki Avrupa Birliği'ne girmenin kıstaslarından biri de buydu. Yani kendi içinde stabil olmayan bir ülkenin Avrupa Birliği'nde stabil olması, katılması da zaten uygun görülmüyordu. Onun için önce kendi içinde bölgeler arası dengesizliğin giderilmesi gerekir ki bu dengesizlik değil bana göre başta bilinçli yapılan Kalkınmada ayrıcalıklı bölgeler, bu terimleri bilerek kullanıyorum. Bir de kalkınmadan ayrı bırakılmış bölgeler. Bir tarafta diyelim ki işte şu anda bile 7-8 bin, 10 bin dolar milli gelir. Öte taraftan e, bin dolar bile olmayan milli gelir. E, bu büyük bir fark yaratıyor. Bu farkı besleyen tabii ki ekonomik ilişkiler söz konusu ama sosyal ilişkiler de söz konusu. Yani bu sosyal ilişkiler açısından baktığımızda aşiret ilişkileri, aşiret-üretim ilişkileri ister istemez bunun başvuruyorlar. E, ilişkilerine göre daha geri bir ilişki yapısı. E bunu kim değiştirecek, dönüştürecek? Bunu e, e, siyaset dönüştürecek. E, siyaset yıllardan beridir 46'dan sonra çok partili sisteme geçirdikten sonra bir gerici fonksiyon oynadı bölgede. Niye? Çünkü evet. işte e, partiler, hele hele özellikle 60'tan sonra özellikle aşiretlerin Demokrat Parti'de birleşmesiyle birlikte tek tek halka gitmesi, köylere gitmesi yerine bir aşiret e, beyiyle ya da bir toprak ağasıyla bir anlaşma sağlayıp onu kendisine bağladıktan sonra nasıl olsa ona işte bağlı olan köyler kasabalar ya da aşiret ailesi eh, ahalisi ya da ağaya ağa bağlı olan kesimler ona oy verecek diye zahmete kapılmadılar ve 1946 ile 1990 arasında bölgede hep bölgeyi temsil eden insanların ağa, şeyh, bey, aşiret reisi olduğunu görüyoruz ve bunu tekrar başa dönüyorum. Bölgeyi temsili tırnağa alıyorum. Çünkü onlar aslında bölgeyi değil kendi çıkarlarını temsil ediyorlar idi. Kendi aile çıkarlarını, kendi kişisel çıkarlarını temsil ettiler ve bu 60-70 yıllık dönemde bölgede maalesef bu e, yapılanmadan dolayı bir ilerleme sağlanamadı ve bölge hı, kendi kustaneni değiştiremedi, dönüştüremedi. Dolayısıyla siyaset ilerici bir kurum olmasına rağmen gerici bir fonksiyon oynadı. Hatta zaman zaman 1923'ten sonra meydana gelen askeri yönelimler, darbeler falan bunları zoraki değiştirmeye tabi tuttu. Örneğin 1960'ta işte Sivas kampını biliyoruz değil mi? 1925'te, evet, evet. 1930'da, 37'de işte meydana gelen özellikle Şeyh Said Ağrı ve Dersim hareketlerinden sonra da buradaki işte e, aşiret reisleri ileri gelenler mütegalibe adi altında batıya sürüldü ve bölgede bir anlamda işte doğudan batıya, batıdan da doğuya insan getirip yerleştirilerek evet, bir çeşit evet. örtük bir asimilasyon uygulandı vesaire. E şimdi eğer eğer e, hakikaten bir değişim olacaksa ve buna da eğer siyaset öncülük edecekse e, siyaset 3-5 oy oranına neden tekrar bu yapıları hortlatmak istiyor? Ki kaldı ki burada da siyasetin bir yanılgısı var. Bu kişilerin Bahsettikleri bir oy tabanları, bahsettikleri bir oy oranları da söz konusu değildir. Neden? Ee, bir kere aşiretçi yapı özellikle son 50 yılda 5 e, tane önemli gelişmeyle beraber çözülme ile karşı karşıya geldi. Bir, biliyorsunuz aşiret e, göçebe topluluklar şeklinde kan bağı esasına göre örgütlenmiş olan yapılardır. Bunlar daha çok yazları e, yaylalara yüksek platolara çıkıp kendi hayvanlarını beslerler. Orada yağ, yoğurt, peynir tutarlar. Kışları evet, da daha inerler. Ve aşiret aslında birlikte saldırı, birlikte savunma esasına göre kurulmuş. Ve biz duygusunun egemen olduğu bir yapıdır. İkinci gruplar egemendir. Ve aynı zamanda aşiret bu çerçeve içerisinde niye kurulmuştur? Bir vahşi doğaya karşı eee İki, diğer gelecek olan saldırılara, diğer aşiretlere karşı kurulmuştur. Bir yasası, yani bir yazılı yasası yoktur. Töre vardır. Kendine göre bir takım usul esaslarla bu ilerler. Bu mesela işte bazı olumsuz gelişmeler de buna örnektir. Kan davası bunların başında gelmektedir. Fakat son 50 yılda 5 tane gelişme bu yapıyı çözdü. Nedir bunlar? Bir, yerleşik hayata geçme. Şimdi artık tam göçebe aşiretlere rastlamak mümkün değil. Yarı göçebelik bile hemen hemen yok denecek seviyeye inmiş durumdadır. Evet. İki, sanayileşme meydana geldi. Üç, kentleşme meydana geldi. Dört, kitle iletişim ve ulaşım e, yapısında büyük atılımlar, gelişmeler meydana geldi. Beş, teknolojide büyük atılımlar meydana geldi. Eğitim ee, özellikle e, giderek yaygınlaştı ve bölgede eğitim gören, okuyan işte sadece ilkokul, ortaokul, lise değil üniversitelerde okuyan ve batıya giden, tekrar kendi yerine dönen insanların sayısında bir artış oldu. Bütün bunlar e, bu tür geleneksel yapıları çözmeyle karşı karşıya bıraktı ve aşiretler de bunlara bağlı olarak çözüldü. Zaten... Peki yani şu anda bu çözülmeden sonra bunların siyasette 90'lı yıllardan veya diyelim 2000'li yılları da dahil edersek o dönem kadar artık etkileri yok mu diyorsunuz? Yoktur. 90'lı yıllara niye ben e, özellikle referans gösterdim? 91 yılında hep kuruldu hep biliyorsunuz. Evet. Hep aşiretlere dayanmadı. Daha çok hiç adı sanı duyulmamış halk çocukları milletvekili seçildi. Değil mi? Evet. Yani sen Diyarbakır'dasın bilirsin, ben Van'dayım evet. bilirim ya evet. da Ağrı'daki, Muş'taki insanlar bilir. Ama ondan önce bir bakın Bitlis'te işte kufreviler seçiliyordu. İşte bilmem Van'da arvasiler seçiliyordu. Bilmem Hakkari'de bilmem kimler, Muş'ta kimler seçiliyordu. E, o ortadan kalktı. Evet. Yaklaşık e, 1990'dan sonra 30 yıldır böyle bir olay söz konusu değildi. Şimdi yeniden bunun gündeme getiriliyor olması yani tekrar bu yapıdan nemalananlara aslında bir can suyu verme anlamına geliyor. Bu aşiretçi yapılar çözüldüğü için son yıllarda şunu da görüyoruz. Özellikle devletin de desteğiyle dernekleşmeler görüyoruz. Bakın eskiden devlet buna karşıydı. Şimdi devlet de bunu teşvik ediyor. Yani mesela işte Van'da, Diyarbakır'da hatta başka yerlerde görüyoruz. Yani batıda mesela hemşeri dernekleri vardır. Mesela Doğu Güneydoğu'da hemşeri derneği yok. Örneğin Van'da bir işte bilmem Muşlular derneği yok. Ya da Diyarbakır'da bir Hakkariler derneği yok. Çünkü herkes kendini zaten hemşeri görüyor. Aynı duygudaşlığı yaşıyor. Ama İstanbul, İstanbul'a gittiğinizde mesela İki hafta sonra Van Dernekleri Federasyonu var, ben de katılacağım. 83 tane sadece evet. Van Derneği var İstanbul'da. Ama bölgede böyle bir şey söz konusu değil. Bölgede de bu çözülmeden sonra özellikle devlette bir takım işte kendi kart vizitleriyle kendilerine alan açmak isteyenler böyle bir kurumsallaşmaya gittiler. Devlet de bunun önüne açtı ama bunun bir altyapısı, arkası yok. Yani kendine evet, evet. aşiret reisi diyen insanlara biat eden bir aşiret yok, bir teba yok, eskisi gibi değil. Ama onlar kendilerini öyle lanse ederek siyasetten kendilerine bir yer açmak, bir alan açmak istiyorlar. Peki ama evet, yani, bu, bölgede bu, bölgede zamanımızı, böyle bir etkisi verimli, yani, ve evet, verimli, verimli kullanmak açısından evet zamanımızı verimli kullanmak açısından e, iki soru daha soracağım. Kısa evet. cevaplar rica edeceğim çünkü en son olarak da şeyi soracağım bu altı liderin o toplu fotoğrafını soracağım. Muhalefetin altı liderinin toplu fotoğrafını. Ama onun öncesinde şunu söyleyeceğim. CHP bir katkısı olacak mı bu katılımların? ben çok sanmıyorum. Mesela bir de şöyle bir durum söz konusu. Artık bölgede tek başına bin kişiye, üç bin kişiye hükmeden bir adamdan bahsedemeyiz. Bölge insanı politize oldu. Herkes artık uyanık. Herkes biliyor neyin ne olacağını. Kaldı ki bazı yerlerde koruculuk meselesine de bulaşmış bir takım e, yapıları görüyoruz. Bunların da belki getirisinden çok götürüsü de olabilir. Yani e, bu nedenle e, siyaset yapanların bu türden iş ve işlemler yaptığı zaman önünü arkasını hesap ederek e, bunu düşünmeleri gerekir. Bu bir, iki. CHP diyelim ki bölgede milletvekili çıkarabilmesi için 2000 kişiye, 3000 kişiye, 5000 kişiye ihtiyacı yok. 50 bin kişiye, 100 bin oya ihtiyacı var. Bu da ancak ne olur dalgalar varsa eğer bir ilgi varsa bu tsunami'ye yani bu halk desteğiyle olabilecek bir şeydir. Yoksa bir aşiret reisinin işte şuraya oy verin buraya oy verin demesiyle olmazdı. Madem öyleydi yıllardan beridir işte diyelim ki Başka partilerde işte oy, bu anlamda oy devşirmeye çalışanlar vardı. ANAP'ta, Doğru Yolda hepsi silindi gitti değil mi? Yani hiçbirinin esamesi okunmuyor ve aday olduklarında da kazanmadılar. Hiç adı sanı bilinmeyen halk çocukları çıktı işte aday oldular ve oy aldılar halktan. Dolayısıyla burada oy almak isteniyorsa bir o bölgenin sorunlarının genel merkezler tarafından bir hedef olarak ortaya konulması gerekir. İnandırıcı olması gerekir. Ve bunu bölgeye aktarması gerekir. Bir bu bundan geçiyor. İki e, gidip onlara dokunmak gerekir. Yani yıllardır burada bir eksiklik var. Yani Türkiye'deki partilerin çoğu ne coğrafyada Türkiye'li bir partidir ne temsilde Türkiye'li bir partidir ne de programda Türkiye'li bir partidir. Yani Doğu Güneydoğu'dan oy almak isteyen bir partinin programında Kürt sorununu nasıl çözeceğini ortaya koyması lazım. Çünkü bugünkü yoksulluğun, oradaki işsizliğin, orada sanayinin gelişmemesinin en büyük nedenlerinden birisi bu istikrarsızlık ortamıdır. Yani barış olmaması meselesidir. Barış vaat ediyorsan ve samimiysen, bunun altını dolduruyorsan oy alabilirsin. Yoksa bir ağa, bir bey, bir işte aşiret reisi transfer ederek oy almak, oy alacağım diye düşünmek biraz e, e, boş bir, beyhude bir beklenti olur. İki, bir de bölgede şimdiye kadar Demin söyledim sadece iki parti vardı İşte HDP biliyorsun özellikle bu Kürtlerin yoğun yaşadığı illerde yüzde ellilerin üzerinde oy alan bir parti yüzde altmışlara varan bir parti işte AKP'de yüzde otuzlar civarında oy alan bir partiydi ama AKP şimdi eridi yavaş yavaş bu politikalarından dolayı bölgede alacağı oylar azaldı ve dip yapmaya başladı. Şimdi arada bir kesim var bu kesim henüz nereye gideceğine karar vermiş değil. Yani adeta işte arabalarını kenara çekmiş, dörtlülerini yakmış bekliyor. Yani muhalefete de henüz gitmeye karar vermiş değil. Tekrar geldiği yerlere de dönebilirler duruma göre. O nedenle ikinci önemli nokta da bölgede geçmişte hep işte biraz zengin, biraz müteahhit yine yani bunun bir başka versiyonuyla il ilçe başkanları, parti yöneticileri seçiliyordu. Bu dönemin de bitmesi lazım. Daha çok halk tarafından sevilen, sayılan ve itibar gören insanlar eğer olursa bu önemli bir işlev yapabilir. Şunu söyleyeyim sevgili Ferit, bölgede uzun yıllar kaldım. Senin de girişte belirttiğin gibi iki türlü kesim var. Bir politik adam nemalanmak isteyen var. Aslında batıda da bu böyle. Bir de politikaya bir şeyler katmak isteyen, sorunları çözmek isteyen ideal sahibi insanlar var. Evet, Şimdi evet. iktidara gelen partiler başta CHP olmak üzere bu ikinci kesime yani politikadan nemalanan, kendini güvenceye almak isteyen insanların önünü açmak yerine politikaya değer katmak isteyen, politikada halka bu anlamda öncülük edecek temsil gücü yüksek insanların yer ve değer bulması lazım. Neden? Evet, evet. Eğer bu yapılırsa bölgede bir kıpırdanma var ve bu dönem itibariyle sen sorduğun için söylüyorum CHP'de Böyle bir kıpırdama da görüyorum. Mesela CHP iyi bir örgütleme yaparsa, iyi bir aday listesi çıkarırsa bu dönem itibariyle Van'da, Diyarbakır'da, Kars'ta, Erzincan'da, belki Erzurum'da birer milletvekili, bazı yerlerde iki milletvekili çıkarabilir. Maraş'ta, Antep'te, Erzincan'da çıkardığı birer milletvekilinin yanına bir milletvekili daha katabilir. Evet. Bu önemlidir. Bunun iki büyük önemi var. Birinci önemi şu CHP e, Sayın Kılıçdaroğlu Kürt sorunu ben çözeceğim diyor. Evet. Dolayısıyla o bölgeyi temsil eden bir güç gelirse onun bu sorunlarda gerçekten çözümüyle ilgili eli güçlenir. İkincisi evet. de bir de bölge sorunlarını temsil gücüne e, şamil, temsile yetkili, evet. Evet. temsili yapabilecek insanların da gidip Ankara'da bu insanların dertlerini söylemesi son derece önemlidir. Evet. Çünkü o demin dediğim birinci kesim, yani Ankara'ya gitmek, milletvekili olmayı bir, işte bir dokunulmazlık zırhına sığınmak, iki milletvekili rozetini takıp gelip cakasını satmanın peşindedir. Böyle evet. insanlara, böyle kişilere, böyle gruplara bölgenin ihtiyacı yok. Bölgenin ihtiyacı okumuş, bilen, Gittiğinde orada bölgenin sorunlarını dile getirecek ve katıldığı partide de o bölgenin sorunlarını her bakımdan temsil edebilecek insanlara ihtiyaç var. Genç, dinamik, bilgili insanlara ihtiyaç var. <laughs> evet, Bunun evet. önünü aşması lazım. Bunun önünü evet. açan partilerin kazanacağını düşünüyorum. CHP'nin de bunu evet. görmesini öneriyorum ve böyle olmasını diliyorum. Ahmet Bey programımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet sevgili Medyaskop izleyicileri, siyaset bilimci ve sosyolog Profesör Doktor Ahmet Özer ile konuştuk. Aşiret ve CHP ilişkisini son dönemde CHP'ye geçen aşiretlerin siyaset üzerindeki etkilerini konuştuk. Kendisine teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. bağımsız, özgür ve çoğulcu bir medya ortamına ihtiyacı var. Medyaskop, 20 Ağustos 2015'te bu ihtiyacı karşılamak üzere yola çıktı. Ama yolumuz uzun. Bu yolculukta bize Patreon veya YouTube'un katıl butonu üzerinden katkıda bulunabilirsiniz. Destek verin, sizinle güçlenelim.